Ankara Üniversitesi, Gazi Üniversitesi, Fırat Üniversitesi, Munzur Üniversitesi ve Bingöl Üniversitesi rektörleri, Üniversiteler Arası İşbirliği için Bingöl Üniversitesi ev sahipliğinde bir araya geldi. Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Musa Yıldız, Ziraat Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Hasan Hüseyin Atar, Diş Hekimliği Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Kaan Orhan ve Gazi Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Uğur Gökmen'den oluşan heyet, Munzur Üniversitesi'nde düzenlenen iklim değişikliği tehdidindeki biyoçeşitlilik ve sürdürülebilirlik riski çalıştayı sonrası Tunceli'den Bingöl'e geçti. Bingöl Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleşecek tıbbi aromatik ve baharat bitkileri, arıcılık ve bal çalışmaları üniversiteler arası işbirliği değerlendirme toplantısı için kente gelen heyet, Bingöl Valisi Ahmet Hamdi Usta tarafından karşılandı. Rektör Ünüvar, heyetle birlikte ziyaret ettiği Siyasal Bilgiler Fakültemiz mezunu Usta'ya üniversitemiz rozetini takdim etti. Daha sonra Bingöl Üniversitesi'ne geçen heyet, toplantı öncesinde Arı Ürünleri Tanıtım Ofisi, Modern Arıcılık Kompleksi ve Hayvan Hastanesi'ni gezerek yapılan çalışmalar hakkında bilgi aldı. Bingöl Üniversitesi İslami İlimler Fakültesini de ziyaret eden heyet, hocaların hocası olarak anılan Profesör Doktor Nusrettin Bolelli ile sohbet ederek adının verildiği kütüphaneyi gezdi. Heyet teknik gezinin ardından Bingöl Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İbrahim Çapak'ı makamında ziyaret etti. Rektör Ünüvar, nazik ev sahipliği için teşekkür ettiği Rektör Çapak'a, Ankara Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü mezunu olmasından dolayı rozet hediye etti. Görüşmenin ardından Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Musa Yıldız, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Munzur Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kenan Peker ve Bingöl Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İbrahim Çapak ile ilgili akademisyenlerin katılımıyla gerçekleşen tıbbi aromatik ve baharat bitkileri, arıcılık ve bal çalışmaları üniversiteler arası işbirliği değerlendirme toplantısına katıldı. Bingöl Üniversitesi Rektörü Çapak, üniversite hakkında bilgi vererek başladığı konuşmasında arıcılıkla ilgili yürüttükleri faaliyetlere dikkat çekti. Bölgedeki Fırat, Munzur, Dicle ve Atatürk Üniversitesi ile yakın çalıştıklarına dikkat çeken Çapak, Ankara Üniversitesi ve Gazi Üniversitesi ile de yakın çalışmak istediklerini vurguladı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar da hem Tunceli'de hem Bingöl'de gördüklerinden çok etkilendiklerini belirterek "İyi ki bölgeye gelmişiz" ifadesini kullandı. Ünüvar, bahar aylarında daha geniş bir kadroyla tekrar bölgeye geleceklerini kaydetti.
Ankara Üniversitesi, Ankara'da bulunan 22 üniversiteden birisi. Bu 22 üniversite içerisinde veteriner ve ziraat fakültelerinin bulunduğu yegane üniversite Ankara Üniversitesi.
Hem ziraat hem veteriner fakültemizin ikisi de bal üretiyor. Arıcılık eğitimi ile ilgili çok orijinal çalışmalar yapan arkadaşlarımız var. Bizde hakikaten çok ciddi bir tecrübenin olduğunu söyleyebilirim.
Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Musa Yıldız ise Bingöl'de bal gibi bir üniversite bulduklarını ifade ederek Gazi Üniversitesi olarak destek vermeye hazır olduklarını dile getirdi. Munzur Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kenan Peker de üniversiteler arası işbirliğiyle çok daha güzel işler yapılacağına inandığını kaydetti. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş ise üniversitelerin birbirinin gelişmeye müsait yönlerini bulup o alanlarda daha deneyimli üniversitelerin diğer üniversitelere katkı sunmasının çok önemli olduğuna vurgu yaptı. Toplantının ardından Bingöl'den ayrılarak Elazığ'a geçen heyet, Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman'a ziyarette bulundu. Rektör Ünüvar, görüşme sonunda Siyasal Bilgiler Fakültemiz mezunu olan Vali Toraman'a üniversite rozetini takdim etti.